Bizim tarihi bir köyümüz olan Kozbeyli hakkında çok kısa bir açıklama yapacağım sizlere. Öncelikle tam bir Türk köyüdür Kozbeyli köyü. Rum köyü değildir. Bunu bir açıklığa kavuşturmamızda yarar var. Fatih Sultan Mehmet'in Foçaları aldıktan sonra Yolmuş adındaki yerde ilk Kozbeyli kuruluşu olmuştur. Orada ne kadar yerleştikleri bilinmemektedir ve Yeni Foça sık sık korsan baskınına uğradığı için, oradan da o köye, Yolmuç'a saldırılar olduğu için sonu Faik Öztrak, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Tekirdağ Milletvekili. Evet. Telgraflarımız bu kadar. Şimdi efendim, Kozbeyli'de bugün bir açılış için toplandık. Şeref verdiniz. Bu açılıştan önce burada bir tören.
Çok değerli Foça Milletvekilim Sayın Kemal Anadol, çok değerli milletvekillerim, çok değerli duayen gazeteci dostlarımız Sancar Maruflu, Atilla Köprülüoğlu, çok değerli her zaman çocukluk anılarımızın içerisinde olan çok değerli büyüğümüz, Cumhuriyet'in savunucusu Muzaffer Üzgü, çok değerli Turizm Müdürüm, değerli muhtarlarımız, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, Kozbeyli hemşerilerim, değerli basın mensupları, hepinizi sevgi, saygı ve esenlik dileklerimle sizleri selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada Kozbeyli'de geçmişimize, tarihimize sahip çıkmak ve değerlerimizi ortaya çıkarmak üzere koyulduğumuz bir yolda aldığımız en önemli sonuç nedeniyle toplandık. Foça Belediyesi ve Kültür Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu Fonu tarafından restore edilen Çapkınoğlu Evi ve Meyhanesini bugün hep birlikte açacağız. Çağrımıza uydunuz, koşup geldiniz. Hepinize çok teşekkürlerimi sunuyorum. 1878 yılında Çapkınoğlu adlı bir Rum tarafından yaptırılan ev ile karşısındaki küçük meyhane binası Kozbeyli'nin o dönemdeki yaşamına da ışık tutan mekanlardır. Yıllarda yerleşen ve 20-25 hane kadar Rumlarla Türkler barış içerisinde bir arada yaşadılar. Emperyalizmin doymazlığına başlayan Birinci Dünya Savaşı sonucunda yurdumuzda parça parça edilerek paylaşılması Kurtuluş Savaşı'nın yaşanmasını zorunlu kılmıştır. Yunanistan'daki Türklerle Türkiye'deki Rumlar göçe tabi tutularak yer değiştirmişlerdir. Bu çok önemli ve büyük bir toplumsal olaydır. Böyle bir dönemi yaşayan iki halk da çok büyük acılar çekmiştir. İnsanların her zaman muhtaç olduğu en büyük değer barıştır. Devletlerin ilk görevi de barışı sağlamak ve korumaktır. Cumhuriyetimizin kurucusu, çağdaş ve Türkiye'nin yaratıcısı Mustafa Kemal Atatürk, onca acının ardından Yunan Başbakanı Venizelos'la beraber el ele vererek barışı kurmuşlar ve çok taze olan yaralar barışlarla sarılmıştır. Bugün geldiğimiz noktada biz de yalnızca batı komşumuz Yunanistan'la değil, bütün komşularımızla ve bütün ülkelerle barış içinde yaşamak istiyoruz. Her konuda olduğu gibi bu konuda da rehberimiz Atatürk'tür. Değerli konuklar, Kozbeyli'miz son yıllarda yıldızı parlayan bir yerleşim merkezi oldu. Biz bu yıldızın daha da parlaması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Hiçbir yerde aksatmadığımız hizmetlerimiz Kozbeyli'de de aksamamıştır. Çapkınoğlu evinin ve meyhanesinin restorasyonu, düzenlenmesi ve kullanıma açılması çok önemli bir adımdır. Şunu bilelim ki Kozbeyli'de ve tüm Foça'da yeni adımlarımız arka arkaya gelecektir. Kozbeyli'ye, Foça'ya böyle yeni yerler ve eserler bundan sonraki süreçte de kazandıracağız. Gediz Üniversitesi ile birlikte yürüttüğümüz koruma amaçlı imar planı çalışması ve sonraki aşamalarda yapılacak çalışmalar Kozbeyli'yi yeni bir çehreye kavuşturacaktır. Size burada bir müjde daha vermek isterim. Köy meydanındaki 1007 numaralı parselde mülkiyeti Kozbeyli tüzel kişiliğine ait, muhtarlığımıza ait bir yer. Şu anda metruk bulunan bir ev, restorasyon ve projeleri kaymakamlık tarafından yapılmış, bizler tarafından da destekleniyor ve ihalesi tamamlanmıştır. Yakın zamanda da Kozbeyli bir daha büyük bir eser sahibi olacaktır. Buranın köyümüze kazandırılması için bağışta bulunan köyümüz halkından Kemal Yüce'yi de rahmetle ve şükranla anıyoruz. Ve bu konuda başta muhtarımız olmak üzere emeği geçen tüm herkese teşekkürlerimi bir borç bilirim. Sorunlarını elbette biliyoruz. Bu sorunları tecrübemizle 10 yıllık belediye başkanlığı sürecimizde asla ve kuşkusuz, şüphesiz hiçbir şekilde aksatmamak için buradayız. Kozbeyli'deki köy içi yollarından tutun, toplanan çöplere ve birçok hizmetlerle beraber sizlere bundan sonraki süreçte de hep beraber olacağımızın buradan müjdesini vermek isterim. Bizler aydın bilinmelidir. Buradaki cüruf alanlarına ruhsatları Foça Belediyesi değil, işte elimdeki evraklarla Çevre ve Orman Bakanlığı vermiştir. Biz de buna istinaden Çevre ve Orman Bakanlığımızı mahkemeye verdik. Bunu da sizlerle paylaşmayı bir borç biliyorum. Cevabı da buradadır arkadaşlar. Sevgili hemşehrilerimiz ve değerli konuklar, özellikle termik santraller ve sanayileşme konusundaki direnişimiz bundan sonraki süreçte de turizmi hedefleyen bir Foça'da özellikle her ortamda vurguladığım yavaş ama emin adımlarla butik turizmi biz Foça'da yaşamak istiyoruz. Bundan sonraki süreçte de el birliğiyle beraber Kozbeyli'den başlayarak Foça'nın birçok bölgesinde turizmimizi hep beraber destekleyeceğiz. Ve bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Vatandaşlarımızın bize vermiş olduğu desteği burada asla unutmayacağız. Bu desteğimiz, bu direnişimiz termik santrallere hep beraber, sizlerle beraber sürecek herhalde elbette.
Sevgili hemşehrilerim ve değerli konuklarımız, Tarihi Çapkınoğlu Evi ve Meyhane binasının Kozbeyli'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bugüne kadar gelirken bu bina hakkında biraz da sizleri bilgilendirmek isterim. Özellikle binamızın, muhtarımızın çok ciddi katkıları var restorasyon edilmesinde. Ama en önemli, en büyük alkışı buradan sizlerden almak isterim. Çünkü Sayın Kemal Anadolu'nun burayı muhtarlık binasına kazandırmasında çok büyük emeği var. Özellikle sonraki süreçte de ne kadar bize bağlı olmasa da, Ormanköyü statüsü olsa da biz özellikle Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu fonundan yararlanarak Foça Belediyesi olarak burasını restore ettik. Ve köyümüzün, ülkemizin ve dünyanın hizmetine sunduk. Umuyorum bundan sonraki süreçte de birçok turizm beldesine örnek olur. Hayırlı uğurlu olsun. Sizler de bizleri yalnız bırakmadınız. Tekrardan sizlere hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Benim çağırmam gerekiyor. Herhalde çok büyük emeği var Sayın Kemal Anadolu'da bir iki şey söylemek ister herhalde. Sağ olun.
Arkadaşlar, ben Sayın Başkanımız söyleyeceklerini söyledi. Sadece olayı birkaç cümleyle hikaye etmek istiyorum. Bugün hepimiz Türkiye'ye, Foça'ya ve Kozbeyli'ye kazandırılan bu eserden dolayı mutluluk duyuyoruz. Ama benim için daha özel bir durum var. Büyük Ayrılık isimli romanımda Kozbeyli ve Kozbeyli'nin içinde Çapkınoğlu'nun evi ve meyhanesi özel bir önem taşıyor. Sayın Hüseyin Yurttaş anlattılar. Kozbeyli bir karma köy, Türk köyü, bir mahallesi de Rum köyü. Ve çalkantılarla dolu 1900-1922 arası. Savaş, ama bu savaşta en büyük zararı insanlar görüyor. Dinleri ayrı da olsa emperyalizm denilen canavar savaşlarla bu insanların oradan oraya savrulmasına, yaşamlarının savrulmasına yol açıyor. Bunu işledim romanımda. Burada enteresan bir şey, Çapkınoğlu meyhanesini yapmış. Meyhanede Rumlar içki içiyor. Evlerinden kaçan yeni yetme Türk delikanlıları da onlarla beraber. Rembetiko müziğin doğduğu topraklar buralar. Hep birlikte Simirneyka söylüyorlar. Simirneyka ne demek? İzmir şarkıları demek.
Ve garson var 2 veya 3 tane. İkisi üçü kaç tane ise hepsi kız. Herhangi bir olay meydana gelmiyor. Düşünün sosyal yaşam ne kadar ileri. Şimdikinden çok daha ileri. 2002'de tekrar milletvekili seçildiğimde beni Plan Bütçe Komisyonu'na verdiler. Plan Bütçe Komisyonu'nda son bir uygulama vardı. Benden sonra olmadı. Her komisyon üyesine 400 milyar lira para harcama yetkisi veriliyor. Ne yapalım? Ben bu 400 milyara işte Çeşme'ye belediyesine bir itfaiye aracı, 2002'de oluyor bunlar. 2002-2003. Foça Belediyesi'ne bir çöp aracı, Menemen Belediyesi'ne bir itfaiye aracı derken Çapkınoğlu evi ve meyhanesinin yıkıntı halinde kamulaştırılmasını istedim ve bu gerçekleşti. Sonra gerçekleşince restore edilecek. Kim restore edecek? Öyle kaldı. Köy tüzel kişiliğine geçirmesi lazım. Sayın Muhtarım da tanık. Köy tüzel kişiliğine nasıl geçecek? Kültür Bakanı Atilla Koç. Kendisini saygıyla anıyorum buradan. Dedim ki Sayın Bakan, siz bu meyhaneyi açacak mısınız? Estağfurullah dedi. O zaman şunun evraklarını filan hazırlayın da bu işi gerçekleştirelim. Bence sakıncası yok dedi. Ama Maliye Bakanı'nın da izni lazım, oluru lazım. Hele siz şu işi tamamlayın dedim. Kültür Bakanlığı evet dedi. Sıra Maliye Bakanı'na geldi. Maliye Bakanı da Kemal Unakıtan. Adama naylon Kemal diyorum, hayali ihracatçı diyorum. Aramızda da müthiş bir polemik var. Gittim Kemal Unakıtan'a, onu da şimdi saygıyla <laughs> almak istiyorum. Ben böyle ısrar edince, adaş düş yakamdan dedi ya, imzalayacağım. Yani affedersiniz, lanet olsun gibisini. Ama olumlu imzayı attı. Dolayısıyla köy tüzel kişiliğine geçmiş oldu. Köy tüzel kişiliğine geçtikten sonra Foça Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Demirağ'ın çok ısrarlı çabaları sonucunda İzmir vilayetinde fonunu kullandı demin anlattıkları gibi. Tarihin külleri arasından bu eser Kozbeyli'ye, Foça'ya, İzmir'e kazandırılmış oldu.
Yapmaları lazım abi. Bizim böyle
Restore edip şu anda Çapkınoğlu Konağı ve Meyhanesi restorasyon projemizi açıyoruz. Bu anlamda emeği geçen herkese çok teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunmak isterim. Özellikle İzmir Valimiz olmak üzere Kaymakamımız Sayın Kemal Anadolu, restorasyonun içerisindeki emeği olan başta bu proje koordinatörümüz Çiğdem Dirim'e ve tüm belediye personelime ve daha doğrusu bizi şu andaki hiçbir zaman yanımızda, her zaman yanımızda olan Foça halkımıza teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum değerli basın mensuplarına. Foça biliyorsunuz turizm noktasında çok önemli adımlar ve emin adımlarla yürüyoruz. Bu anlamda da sadece Foça'yı planlamamak lazım. Bu anlamda da Kozbeyli köyümüz bizim için çok önemli bir köyümüz. Bu anlamda da turizm çıtasını biz farklı boyutta planladık. Planımız da şuydu: 12 aya hedef koyan bir turizm çıtası. Bu anlamda da turizmin sadece güneş ve deniz kum olduğu değil, spor turizminin, tarih turizminin, özellikle bölgemizdeki gelenek ve göreneklerimizi ön plana çıkarmaktı. Bu anlamdaki emin adımlarımız şu anda devam ediyor. Özellikle turizmde bazı değerleri çıkarmak çok kolay olmuyor. Bunlarla ilgili özellikle Foça'daki kazı çalışmalarımız şu anda devam ediyor ve şu andaki hazırlamış olduğumuz Çapkınoğlu Konağı ve Meyhanesi Foça'mıza, ülkemize ve dünya turizmine hayırlı uğurlu olsun. Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Mezde tamam demeden kesmeyin.
Evet, hayırlısı olsun. Güle güle kullansınlar. Sağ olun, hayırlısı olsun. Sağ olun. Güle güle kullansın Foça.
Tabii devam edelim içeri gel.
Evet. Başkası. Yani bir de şu manzarayı.
Tamam.
Özellikle bizim için çok anlamlı ve önemli bir proje olduğunu düşünüyoruz. Burada birçok kişinin tabii faaliyetinde emeği var. Özellikle Kozbeyli köyümüz için çok anlamlı ve bir kıymetli insanların bir değişimi.